Mesnevi Habbe altmış dört. Allah gani-i mughnidir. Her şeyin anahtarı ondadır. Bir insan Allah'a halis bir abd olursa Allah'ın mülkü olan kainat onun mülkü gibi olur. Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise zengin ve her hamde layıktır. Fatır Suresi. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Sizden önce kendilerine kitap verilenlere ve size Allah'tan korkmanızı emrettik. Eğer inkar ederseniz biliniz ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Hamd ve sena ona yakışır. Nisa Suresi. Gani, kendisindekiyle ve malik olduğu şeyle kamil olup müstahni olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan, zatında, sıfatında başkasına ihtiyaç duymayan, herkesin kendisine muhtaç olduğu çok zengin olan Allah demektir. El-Mughni, istediğini istediği anda istediği kadar zengin eden ve mahlukatının her türlü ihtiyacını giderip zengin yapan Allah demektir. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Şüphesiz sen, senin Rabbin rızkı dilediğine genişletir, yayar ve daraltır. Gerçekten o kullarından haberi olandır, görendir.